Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ben gruba katıldım. Herhalde. Heh, tamam. Ben gruba katıldım. Şu an otomatik otomatik para gelmesini de açtım. Oha, saniyede bin para kazanıyor. Kazanıyoruz. O kadar zenginiz ki Türkçeyi unuttum. Yeni kuracağım. Ülke alacağım. Ülke alacağım. Kuracağım dedi. Alacağım. Gideceğim böyle Amerika'yı satın alacağım. Bu parayla ben Amerika'yı satın alacağım. Haydi alamadım. Çok pahalı. Evladım ekonomi çok kötü görüyorsun. Para basmamak için. Neden pahalı acaba? Ama bu halı yani. E, burada da kötüymüş. Ben bunu niye buradan alayım? Orada bedavası var. He. Hayır bu arada ciddiyim, bedavası var. Kafama Dominus takayım mı? Birader ben V I P'im. Çekil. V I P'im ben. Ee, hangisini taksam? Bunu takayım. Evet, ben Dominus. Tamam, ben artık Dominus kafam. Hadi öleceğiniz oğlum. <coughs> Ay boğazım gitti. Bu ne? Start box box box. Aa, kutu. Kutu kutu pense elmamı yersin. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Devam. Yani yüz kalmış. Tam ucuzmuş. Acaba böyle yapsam para geliyor mu? Gelmiyormuş. Arkadaşlar bu arada e, Roblox'tan da takip etmeyi unutmayın. Yanımda abi takipçinim abi diye durabilirsiniz. Ben derim ki tamamdır kardeşim, hemen seni videoya alıyorum. Çünkü takipçim yok. Kendim kendimi takip edip kendime videoya alacağım ve kendi kanalımı paylaşıp daha da ünlü olacağım. Oo. <laughs> Bu arada YouTuber'ları yazıyorum ben. Abi şu seriye katılayım mı diye. Aslında tek bir tanesini yaptım, o da Balon Craft. Test maskeyi yazdım. Cevap vermedi. Çok terbiyesiz. Abdülbaki da katılacaktım. Ama katılamadım. Çünkü kostümüm yok. Ve kostüm yapamıyorum gerçekten.
Ya bir kostüm yapsam subay olur. As Osmanlı askeri olmuşum var ya. Diye gezineceğim etrafta. Abi hala aynı server. Niye çıkıp server server? Çık, çık çıkamadım. Arkadaşlar ben sıkıldım, gidip adamı öldüreceğim. Sen zengin misin? Oyunda mı çık? Ne oluyor lan? Oo, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. F B I, F B I open up. Karakterin arkasını dönmüştü ama. Selamun aleyküm. Ya siz de bana yapıyordunuz. Ben Dominus kafalıyım. Dominus kafa, Dominus kafa. Herkesi döver ula. Dominus kafa, Dominus kafa. Domino's pizza. Hey. Para çalabilir. Ben para çal. Ben para çal. Paran çalacağım. Fakir. Oo, gruptayım. İyi, bok gelirsin. Bok gelirsin. Bok gelir. Hadi buradayım lan. Hadi. Hadi al lan. Ben niye kör oluyorum? Lan bombayı atan benim zaten. Ben niye kör oldum? He. Hop. Bir dakika. Bir bir K. Bu arada canım harbi aşırı az. Ölüyorum. Ölüyorum. Ay arkadaşlar kanal <coughs> kanalıma akıtıp <coughs> kanalıma <coughs> yapamadım. Kanalıma like atıp abone ol. Ya sesim kesin çok az geliyor. Bundan dolayı abi ne diyor, sesim gelmiyor diyenler olacak. O kadar çok bağırıyorum ki boğazım ağrımaya başladı. Gel gel gel. <laughs> Oğlum o kadar büyük ki geçemiyorum. Gel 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 gel. Allah bismillah. Gel lan. Gel oğlum haydi. Hocam beleşi anca beleşi yapar. Lan of dedim. Açın. Açın kapıları. Ben geliyorum. Bıçağa hiç gerek yok. Bıçak çok saçma.
Tutup fırlattık kalbimi alıyorsun bu arada, yazmayı unutmayın. Yani tutup atılıyorsun. Ve trail. Oh yeah. Bas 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 bas. Bu arada video olarak ne çekmemi istediğinizde yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü video açısından harbiden zorluk çekiyorum. Hem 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 diye tüm gün düşünüyorum. O Güney Sudan serisini var ya. beş dakikadır arıyorum. Yani böyle bakıyorum. Böyle bakıyorum. Diyorum da. Kam kamera kamera. Kamera aferin siz. Ben bunları almasam da olur ama alıyorum. Income gözüküyor. Income. Alın. Aa şükür bu bana etki etmedi. Allah'ım trail'ımdan korktum. Ben almadım, kendi aldı. Ne alkolü memur bey. Beyefendi sarhoşsunuz. Ne alkolü memur bey. Bu arada bunu ilk ben bulmuştum. Arkadaşlarımla böyle güldürüyordum. Bir baktım sonra internette var. Aman tanrım dedim. Bu arada ciddiyim. Bu fake falan değil. Ciddiyim. Çok ciddi. Aşırı ciddi. Ciddiyim, adamı delirttim. Kırıksın. Kırıksın. Alalım. Krok ne hiç bilmiyorum. İnşallah kötü bir şey değil. Bismillah. The Croc. <gasps> Selamünaleyküm kardeş. Ben baltalı bir kişiyim. Kişiyim. Bım bım. Ben baltalı bir kişi. Kişi kişiyim. Gel lan. Ha, ne oldu? Çinçen hançi. Benden iyi dövüşçüsü yoktur bu şehrin. Şehri koruyan ise benim. Oh yeah. Daha fazla şarkı yapmamı istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup yetişin. Oh yeah. Arkadaşlar ben buranın mafya babasıyım. Kanalıma like atıp abone olup zil tuşunu açmayanları kaçırıyorum. Tak diye kafasına ateş ediyorum. O sırada ölmek isteyen. Oley! Ölmek isteyenleri ise yapmayacağım. O sırada ölmek isteyen. Yo. Herkes yapacak bunları birader. Adamı delirtmeyin. Asabımı bozmayın.
Aa kuşum geldi. Hoş geldin kuşum. Kuşumu çok eski bir videomda göstermiştim. O yüzden göstermişim. Zaten gösterdim. Niye göstermiyorum? Canım. Selamünaleyküm. Uf bu yakışıklı. Aa benmişim. Yani silah çekeceğim. Ne oluyor oğlum? Ya yanda inşaat var. Üst komşu bir ara var. Yok ses ne çıkıyor. Ee, bir yakında dershane var. Oradan diye bağırıyorlar manyak gibi. Kuş kafamda. Kuş hayır orası yok. Kuş nereye gidiyor? Heh, tamam orada kal. Kuş da manyak. Tamam değilsin tamam. Manyak manyak çaktım. Tamam değilsin tamam bakmıyorum. Bakıyor ya. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim. Yarın bu seriye devam ederiz. Ben burada bitireceğim. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup zil tuşuna. Ooo çok iyi. Neyse. Kanalıma like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucumuzda öneri, videoya öneri falan yapabilirsiniz. Ee, o zaman görüşürüz. Bay bay.